Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, sadece Kur'an diyen bizler, ya kusura bakmayın sürekli aynı şeyi söyleyerek başlıyorum ama mecburum. Bütün mücadelemiz Kuran yeter diyebilmek. Bunların yanına bir şeyler katanlar mutlaka bariz hatalar yapıyorlar. Yalan söylediklerini birkaç dakika düşündüğünüzde, hatta birkaç saniyede anlayabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Olmaz böyle bir şey. Bunu anladığınız zaman adamın önündeki o kitap çöp oluyor. Çöp. Hüküm koyduğu için. Hüküm koyduğu için çöp oluyor. Haram helal koyduğu için çöp oluyor. Allah'a ortak koşuyor. Size bir hikaye anlatıyor. Bir hüküm veriyor, bir karar alıyor. Bu böyledir diyor. Kur'an'a ortak koştu. Kur'an'ın yanında hüküm koyan başka kitabı kabul etti. Bu olmaz. Bunu ömrümüz yettiği sürece de anlatmaya çalışacağız. Benim anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Bakın, okuma yazma biliyorsunuz değil mi? Çoğunuz biliyor. Büyük bir çoğunluk. Eğer düşünmüyorsanız vallahi boşuna. Okuyorsun, yazıyorsun, okuyorsun ama düşünmüyorsun. Öğrenme o zaman. Öğrenme. Eğer düşünmüyorsan okumanın, yazmanın bir manası yok. Mesela yazdın, sana 5000 lira borçluyum, imzaladın. Düşündün değil mi? 5000 lira borçlusun. Bu kadar yani, metot bu. Eğer yazdığını ya da okuduğunu düşünüyorsan bir işe yarar. Ama okuduğunu düşünmüyorsan o zaman o parayı ödemezsin. Niye? Çünkü yazdığını düşünmüyorsun. Ama yazdığın anda ne yazdığını düşünürsen en basitinden en zoruna kadar. Mesela seni seviyorum diye yazdın. Ay, hakikaten seviyor musun? Ya da ne manaya geldiğini biliyor musun? Yazdığının ne manaya geldiğini biliyor musun? Ya da okuyorsun. Aldın şimdi kağıdı okuyorsun. Tamam mı? İşte yarın akşamleyin saat 5'te bahçeye gel. Okudun ama düşünmedin. Planı yapmadın. Orada yazılanla ilgili herhangi bir eylem yapmadın. O zaman yarın 5'te oraya gitmezsin. Neden? Çünkü okuduğunu düşünmedin. Arkadaşlar, Kur'an'da eğer Kur'an'ı okuyorsanız düşünmek zorundasınız. Ama okuyup da düşünmüyorsanız o zaman büyük bir problem var demektir. Bu insanlar sizin düşünmenizi istemeyenler.
Okumayanın canını okuyorlar. Okuyun. Okumazsanız sizin canınızı okurlar. Okuyorlar da zaten. Görüyorsun. Cinnet geçirenden envai çeşit türüne kadar. Mehdi olanlar, Mesih olanlar, kafayı sıyıranlar, neler neler, kendini yerden yere atanlar, kendini bıçaklayanlar, jiletleyenler. Niye? Okuduğunu düşünmüyor. Aslında her bir videodaki ana öğe, ana temel, benim vermek istediğim ana fikir düşünün. Bakın şimdi kişilerin makamından, şöhretinden etkilenmeden söylediğini düşünürseniz ne olur? Şimdi çok meşhur telif hakkından çat diye videoları kapattırabilen eli uzun bir hocamızın bir dakikada söylediklerini hep beraber inceleyelim. Buyurun.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ashabı muhacir Medine'ye geliyor. Ensar onlara ev veriyor. Evlerini paylaşıyor. Ama Ensar'ın da gücü bir noktaya kadar. Ondan sonra ev, arsa kalmadı pay etmeye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 16 ay sonra, hicretin 16. ayında, 17. ayında ya da farklı rivayetler var.
Bakın burası çok önemli bir nokta. Arkadaşlar hadis ilminde farklı rivayetler diye bir parantez vardır. Farklı rivayetler. Bir rivayette Fenerbahçeli, öteki rivayette Galatasaraylı. Bir rivayette Trabzonsporlu, bir rivayette Beşiktaşlı. Rivayetler farklı ama önemli değil. Niye önemli değil? Rivayetler farklı. Mesela bir rivayete göre 3, bir rivayete göre 40. Şimdi aradaki farka bakın. Rivayetteki farklılıklar bu adamların umurunda değil. Sadece rivayette farklılıklar var diyorlar. Yani birisi yanlış. İkisi birden doğru olmaz. İkisi birden doğru olmaz. Birisi yanlış. Ama ikisinin de doğru olma ihtimali var. Siz hepsini kabul etmek zorundasınız ama farklı olabilir. İşte bu farklı rivayetler başlığı başlı başına zaten bir saçmalıktır. Farklı rivayetler. Bir rivayete göre Ömer, bir rivayete göre Osman. Aradaki farka bakın. Aradaki fark. Bir rivayete göre Ali, bir rivayete göre Osman. Aradaki farka bakın. İşte bunların rivayetteki farklılıklar diye çok basit teferruatmış gibi söyledikleri şey aslında ne kadar tutarsız olduklarının, savundukları şeyin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunun ispatıdır. Buradaki farklı rivayet o kadar önemli değil. Farklı rivayetler hayatlarının her aşamasında hadis ilminde var. Her aşamasında.
Onun için farklı imamlar ve farklı mezhepler var. Bir rivayete göre eli kesilmiş, bir rivayete göre Ayşe annemiz ellemiş. Rivayet farklı. Rivayet farklıysa iman farklı, itikat farklı, inanç farklı, neticede mezhep farklı. Ama hepsini kucaklıyoruz. İşte böyle bir tuhaflık. Hepsini kucaklıyoruz. Rivayet farklı olabilir. Bir rivayete göre offside, bir rivayete göre gol. İkisi de doğru. Hem offside hem gol. İkisi de doğru. Rivayette farklılık böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Kıbleyi fevelli veceke şadral mescidil haram ayetiyle Mekke-i Mükerreme'ye dönünce o zaman mescidin önceki kıble tarafında bir yer kalıyor. Oraya sofa, oraya gölgelik deniyor. Dışarıdan gelenler, yeni muhacirler oraya giriyorlar. 400'e kadar onların sayısı çıkıyor. Bu ayet-i kerime onlardan bahsediyor. Onlar ilim talebesi. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanından ayrılmıyorlar.
Şimdi arkadaşlar buraya bir paragraf açmamız gerekiyor. Muhacirler kalacak yerleri olmadığı için mescidin bir bölümünde kalıyorlar ve hepsi oluyor ilim talebesi. Şimdi benim size vermek istediğim bakış açısı şu. İlim talebesi orada Resul ile hangi ilimi yaptı? Şimdi hep beraber düşünüyoruz. Resul'le beraber yaptıkları ilim. Bir, hadis ilmi olamaz. Neden? Çünkü hadis ilim Peygamberin, Resul'ün vefatından sonra çıktı. Hadis çeşitleri. Mütevatir mi, tevatür mü, ehed mi, müsnet mi, sahih mi, kutsi mi? Ne zaman çıktı? Vefatından sonra. Zaten orada Resul'ü dinliyorlar. Demek ki hadis ilmi almıyorlar. Peki fıkıh alabilirler mi? Fıkıh da alamazlar. Niye? Fıkıh da Resul'ün vefatından sonraki içtihat farklılığıdır. Fukuha derler. Kim bu fukuha? Fıkıh alimleridir. Orada bir problem çıkar. Bu problemi halletmek için fıkıhi çözümler bulunur. Resul'ün eğer böyle bir dersi, öğretisi varsa herkese söylemek zorunda. Talebeler, şu anda ders başlıyor, size söyleyeyim. Dışarıdakilerden bana ne? Böyle olur mu? Olmaz. Ayeti biliyorsunuz. Amaya da aynı şekilde anlatması gerekiyor. Peki siyer dersi mi alıyorlar? Siyer dersi de alamazlar. Siyer zaten Resul'ün hayatı. Medine'de o caminin bir köşesine toplanmış 400 kişiye Resul hayatını mı anlatacak? O da olmaz.
Peki ne kaldı geriye? İcma ilmi. Mesela icma alıyorlar. Zaten icma Resul'ün toplu olarak aldığı karara diyorlar kendi aralarında. İcma ile alınan kararlar. Resul icma ile bir karar alacaksa sahabesiyle beraber karar alıyor. Zaten yaşıyor. Peki kardeşim, oradaki Resul'den ilim alıyorlar dediğiniz insanlara Resul ne öğretti? Hangi ilim? Cevap, Kur'an'ın tefsiri. Böyle demek zorundasın. Peki Kur'an'ın tefsirini, ayetlerin manasını Resul seçtiği birkaç kişiye mi anlatıyor? Böyle Resul olur mu? Özel birileri var orada, talebeler var. Resul ayetleri onlara mı izah ediyor? Resul bütün hayatıyla ayeti yaşayan ve etrafındakileri anlatan insan. Etrafındakileri anlatan insan. Elçi. Elçi, Resul, Nebi. Etrafındaki insanlara Kur'an'ı tebliğ ediyor. Kur'an'ı anlatıyor. Ayetleri anlatıyor. O zaman etrafındakileri anlatmasıyla çadırda özel 400 kişinin yaptığı ne? Allah'ın Resulü o 400 kişiye hangi ilmi verdi? Biri anlamaya çalışsın bakayım hangi ilmi verdi? Şu anda sizin ilminiz çok. Şu andaki ilimler var ya. Kıyas. İlmi kıyas. Kıyas ilmi. Bir vakayı başka bir vakayla kıyaslamak. Resul zaten yaşıyor. Kıyasa ne gerek var? Vakayı sorarsın, cevabını alırsın. Resul öldükten sonra kıyas edildi. Şuradaki olaydan alarak şuradaki karar alındı. Siz Resulü medrese hocası yapmaya çalışıyorsunuz ya. Amacınız, şimdi videoda da göreceksiniz. Bu palavrayı söylemesinin amacı ne biliyor musunuz? Şu anda mevcut kendi ellerindeki talebelere para toplamak, yardım toplamak, vakıf kurmak, yurt açmak. Bakın şimdi kendisi nasıl söylüyor, dinleyin. Şimdi orada 400 tane talebe icat etti. Yatacak, kalacak yerleri olmayan sahabeler 16 ay geçmiş, bazı bir rivayete göre 15 ay. Sonra sahabenin gidecek yeri kalmamış. Halen göç dalgası devam ediyor demek ki. Sonra orada karınlarının üstüne peygamberden ders almaya başlamışlar. Hangi ders olduğunu izah edemezler. Resul'ün onlara verdiği her dersi Resul zaten herkese anlatıyor. Akşamleyin derse gelin, gündüzleyin derse gelin diyemez.
Bu kadar basit. Ama öğrencilere para toplamak için anlatılan hikaye. Bakın devamında kendisi söyleyecek.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ilim alıyorlar. Kimseye ellerini açmıyorlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor ki, aç karnına, karnımızı, göğsümüzü, ciğerimizi, sadrımızı yere dayar, o halde ilim alırdık. Bir akşam Ebu Bekir geçiyor, ona sordum. Aslında karnım aç, bir ayet soruyorum. Halimi anlar da beni eve götürür mü diye. Anlamadı Ebu Bekir radıyallahu anh.
Aslında Ebu Bekir'e öyle iltifatlar yapıyorlar ki, ama şu anda konu Ebu Bekir olmadığı için şu anda Ebu Bekir cahil, adamın açlığını hissedemiyor. Öyle bir cehalet ki adamın aç olduğunu, çocuğun aç olduğunu anlayamıyor. Böyle bir gaflet ve dalalet içinde maazallah. Sonra ne yapıyor Hureyre?
Sonra Hazreti Ömer geldi, ona sordum. O da anlamadı.
O da anlamamış. Bakın adaletin timsali Ömer adamın aç olduğunu anlamıyor. 400 kişi babacığım. 400 kişi ve bu 400 kişi arasından sadece Hureyre konuşuyor. Sadece Hureyre uğraşıyor. Sadece Hureyre derdini anlatmaya çalışıyor. 399 nerede? Hiç kimse yok ortalıkta. Allah'tan Hureyre'niz var.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Efendimiz'e sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem halimi anladı. Teal ya Ebahir dedi, gel benimle beraber. Eve gittik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ne var evde diye. Süt var buyurdu annemiz.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu arkasından nasıl bir palavra geleceğini. Lütfen düşünün. 400 kişi. Kahvaltı yok, öğle yemeği yok, akşam yemeği yok. Yine kahvaltı yok, öğle yemeği yok, akşam yemeği yok. Ebu Bekir'in haberi yok, Ömer'in haberi yok, Resul'ün de haberi yok. Gelip söyleyince anlıyor. Anlatabildim mi saçmalığı? Yani Resul'e iftira. Bakın daha ne olacak şimdi.
Resulullah aleyhisselam git ashab-ı suffeyi çağır buyurdu. Çağırdım ama düşünüyorum. Bu süt Ebu Hureyre'ye yetmez. Peki ya Peygamber aleyhisselam bunu dağıtırsa bana ne düşer diye. Efendimiz aleyhisselam sütü aldı. Verdi bana, ver dedi. Birisine verdim, bardağı içti. O doydu, diğerine verdim. Diğerine verdim. Efendimiz huz fe'atihim. Al onlara ver buyurdu. Sonra al ondan diğerine ver. Hepsi içti. Ben ve Resulullah kaldık sallallahu aleyhi ve sellem.
Buyurdu ki şimdi sen iç Ebu Hureyre. İçtim, daha iç dedi. Ya Resulallah, içmeye mecalim kalmadı dedim. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselam'a verdim. O da içti. Ashab-ı Suffa'ya yetti. Onlara yetti. Hepimize yetti. Bir bardak süt. Bereket Allah azı çoklaştırıyor. Ashab-ı Suffa. Akşam olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama kim evine götürür bunlardan der. Alır evlerine götürür, ikram ederler. Geri kalanı da Efendimiz Aleyhisselam alır, hane-i saadete götürür, onlara ikram eder. Ashab-ı Suffa. O halde sadakayı önce ekmek bulamayan ilim talebeleri varsa onlara buyuruyor.
Anladınız mı mesajı? Ekmek varsa önce ilim talebelerine. İlim talebelerine ekmeğinizi vermeniz için Resul'e 400 tane talebe yapıyor mescidin içinde. Bakın zekaya bakın, adamlar ne kadar akıllı. Adam yurdundaki talebeye yardımı toplamak için meseleyi nereden başlattı, nereye bağladı? Resul bir bardak sütü 400 kişi artı şehir halkı artı kendi ev halkına bir bardak sütü veriyor ve süt bitmiyor. Bereketi anlatmak için. Ya Resul bunu yapıyorsa 300 kilo süt yapar. Odanın içine girer bir girersin yarım ton süt var. 500 kilo süt var. Al herkese süt içir. Katık sütü içtik. Tamam. Yemek doyduk mu? Doya doya süt içtin. Doyduk mu? Yarın Resul bir bardak süt daha mı verdi? Ondan sonraki gün bir bardak süt daha mı verdi? Yoksa birdenbire bereket geldi, her taraftan yemek mi geldi? Arkadaşlar, bu palavraları anlamanız için nasıl bir cümle kurmam lazım? İnsanları inciltmeden, insanlara hakaret etmeden, insanları alaya almadan bu yalanları sizlere anlatmam için daha nasıl bir üslup kullanayım? Bundan daha nezih, daha aydınlatıcı bir üslubum olsa vallahi onu uygulayacağım. Arkadaşlar, benim tarzım, usulüm, göstermek istediğim bu. Ya madem peygambere mucize göstertireceksin, bu iftirayı atacaksın, bir bardak süt diyeceğine 10 kova süt de. Resul gitti kovaları elledi, kovaların hepsi süt doldu de. Aynı bardaktan 400 kişiye sütü, tek bir bardaktan 400 kişiye sütü dağıttırmak zaten en az 4-5 saat sürer.
4-5 saat sürer kardeşim. Adam bardağı aldı, besmeleyi çekti, 3 yudumda içti. 30 saniye. 30 saniye. 400 kişi ne yaptı? 200 dakika yaptı. 200 dakika ne yaptı? 3 kere 6 18. 3,5 saat. Matematiğim hatalı olabilir. Siz mantığını anlayın. Bir kere öyle olmuştu. Ben video yaparken bir çarpmada bölmede hata yapmışım. Adam yoruma o çarpmadaki hatayı söylüyor. Seni çarpıyorlar. Farkında mısın? Sen nereden çarpıldığını farkında değilsin. Mesele oradaki saniyeyi çarpmak değil. Adam milleti çarpıyor. Sen asıl çarpmanın nerede olduğunu gör. Adam Medine'de mescide 400 talebe yerleştirdi. 400 talebeyi bir bardak sütle doyurdu. 2021'de medresedeki talebelere ekmeğinizi bölün, önce ilim talebelerine verin diyebilmek için. Ekmeğin varsa önce talebelere ver demek için adam nereden sana menkıbe uyduruyor ya? Ya bu kadar emek ziyan edilir mi? Alın abimden IBAN'ı. Bakın tekrar dinleyeyim burada. Alın IBAN'ı, adamın bari anlattığı boşa gitmesin bakın.
Ekmek bulamayan ilim talebeleri varsa onlara buyuruyor. Onları tercih edin.
Gördünüz mü? Onları tercih edin arkadaşlar. Tercih etmeniz gereken şey ekmeğinizi bölün, önce ilim yapan çocuklara verin. İyi de şu andaki çocukların ilim yapması sizin icat ettiğiniz medreselerdeki ilim dalları. Resul hangi ilim dalını öğretti onlara? Tecvidli Kur'an okumasını mı öğretti? Neyi öğretti sizce? Kaf çatlatmasını mı öğretti? Hangi ilmi öğretti? Huruful mukattanın manasını niye öğretmedi? Bakın hadislerde huruful mukatta ile ilgili hadis yok. Çok ilginç. Elif, lam, mim ne demek? Hangi hadis? Hureyre, Buhari yok. Arkadaşlar bu kadar basit. Eğer düşünürseniz, aklederseniz bu adamların anlattıkları her hikayenin arkasına bir menfaat çıkar. Onun için de uydurmak zorundalar ve sürekli de uydurmaya devam edecekler. Onun için siz uyanık olun. Bir bardak sütle 400 kişinin doymayacağını aklı başında olan herkes bilir. Ama bunlara mucize olarak Kur'an yetmiyor. Ayet öyle diyor. Size mucize olarak Kur'an yetmez mi diyor ya. Bunlara Kur'an yetmiyor. Ama o hurafe önemli değil. Bir bardak ile 400 kişinin doymayacağını zaten akledersin. Asıl hedef medreselere, yurtlara yardım toplamak.
Onun için bu menkıbeler anlatılıyor. Ama sen bardağı yakaladım diye mutlu olursan arkadan IBAN'ı kaçırırsın. Selam ve dua ile. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Bu tür videoları yapıp devam edebilmemiz için, daha fazla kitleye ulaşabilmek için, insanlar farkına varsın diye, bu adamlar ne yapmak istediklerini anlasınlar diye lütfen tavsiye edin, anlatın ve abone olun. Allah razı olsun. Selam ve dua ile.